Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız.
İstedim ki Türk çocukları köhne zihniyetin prangalarından kurtulsun, medeni bir eğitim alsın ve bu memleket yükselsin. İstedim ki Türk kadını hür olsun, çünkü onun azmiyle bu memleket kurtuldu. İstedim ki Türk milleti medeniyet meşalesini elinde tutsun. İnandım. 100. yılı büyük bir coşkuyla kutlarken de şunu istedim. Ey Türk gençliği, korkma, yılma. Seni Z kuşağı diyerek, ondansın veya bundansın diyerek bir kalıba sokmak isteyenlere aldanma. Yüksel, çünkü yükselmeyen elbet düşer. En umutsuz zamanında bile bil ki, ihtiyacın olan güç damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Sarıl bayrağına, coşkuyla kutla en büyük bayramını. Bu yeni yüzyıl senin yüzyılın olacak. Atatürk olarak diyorum ki, benim naçiz bedenim elbet bir gün toprak olacaktır. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Sana diyorum, sen Türk oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Sana diyorum, hatırla, bir Türk dünyaya bedeldir. Sana diyorum, hatırla, Türk'e durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri. Hatırla ve bir kez daha gururla söyle.
Ne mutlu!